Hepinize merhaba, bu sepette bizim saatli bir evren vardı. Tam da ben ne videosunu çekeyim diye böyle düşünürken bu video geldi. Yeni videosu gelmiş. Hani normalde bu kadar hızlı gelmiyor videolara. Neyse, hadi bakalım. Başlayalım, ne olur. Böyle bisikleti hani kapatmışlar orada speaker aslında bir şey. Konuş lan. Şurada kalsın herhalde. Oo, bu fena cahniye. Oğlum normal speed bölümlerden daha hızlı, uzun sürüyor. Ana. Yeni. Şimdi söyleyecek misin? <laughs> Taktik. Bu komik bir taktik ama. İşkence lan bu. Açıkla diyor. Hoş değil mi? Buraya göstereceğim? Şu 66 da bir gelsin ya. Bu ne? Hangisi tam bu? Ha, hangi şey artık? Şurada bu. Bana hava eşek. O şuradan güncellenmiş bu arada. Ne kaçıyor lan? Bu ne? Yeraltı canavarı mı? Biz ne iş tam olarak şu an? Ana. Yeni ırk. Testereler. Bu ne, titan testere adam mı? Matkap yani. Ya bu ne lan, GTA 5 gibi next mission. Ve onların da large lan güzeldi. Biraz bir şey yapalım. Araştırma.